Sevgili takipçilerim, çok değerli bir konuğum var. Sibel Dolgun Hanım, tekrar hoş geldiniz. İkinci bölümde birlikteyiz yine.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi çok akıcı, aktı gitti ilk bölüm.
Evet, ben de anlamadım.
Boşanmaları e, konuştuk.
Çok hızlı geçti.
Şimdi ben en çok merak ettiğim şeylerden bir tane şu. E, bir örnek vererek o sorumu sorayım size. Şimdi bir e, takipçilerinden bir tanesi bana maille yazmıştı. E, şöyle diyor. İşte mütevazi bir hayatımız var bizim eşimle. Ama ben işte arada bir tartışıyoruz, münakaşa da ediyoruz.
Hı hı.
Ama ben işte sosyal medyaya girdiğimde kendi komşularımda dahil bakıyorum ki herkesin muhteşem bir hayatı var. İşte hep bir doğum günü partilerini paylaşıyorlar. Herkes gülüyor, herkes keyifli. İşte video paylaşıyorlar büyük bir aşk yaşadıklarına dair falan diye. Bizim niye hayatımız böyle diye ben de her gün eşimle birbirimizi yiyoruz diyor. İşte eşime ben anlatıyorum. O da ya ne yapayım peki işte o insanlık hali falan diyor ama bir türlü anlatamıyoruz diye. Ben de hani merak ettim ve e, konuşmak istedim. E, dedim ki iletişim bilgileri ve sizinle konuşmak istiyorum dedim ve açtık konuştuk. Dedim ki bak o hayat tamamı böyle hani bir insan hayatı yirmi dört saat mutluluktan oluşmaz.
Tabii.
Yani bu evliliktir. Bu evliliklerde elbette sorun olur. İnsan hayatının zaten hayat böyle bir şeydir. Bazen hüzünlenirsin, bazen üzülürsün, bazen gülersin.
Tabii.
Bu hayatın bir bütünü dedim. Ama şunu gözlemledim bu arada. Neyse güzel bir konuşma oldu. En azından eşine karşı tepkileri azaldı. Sosyal medyanın boşanmalar üzerindeki etkisi nedir diye bunu size sormak istiyorum.
Cengiz Bey, yani e, çok güzel bir konuya değindiniz bu arada. Çünkü şey son dönemde e, aşırı e, revaçta olan bir konu bu. E, sosyal medyanın gerek ilişkilere, gerek evliliklere etkisi bu zaten sürekli tartışılıyor. E, şimdi şu bir gerçek, sosyal medyanın e, bu kadar çok kullanılıyor olması e, evliliklerde sıkıntıya sebep oluyor. Bu çok doğru. Çünkü e, sosyal medyaya baktığımız zaman bir kere insanlar dediğiniz gibi hep mutlu. E, herkesin ilişkisi çok güzel. İşte e, tatillere gidiliyor, işte kutlamalar yapılıyor, sürprizler yapılıyor, hediyeler alınıyor. Yani eşim bana çiçek yolladı, işte çiçeğin fotoğrafını koydum. İşte eşim bana yüzük aldı, yüzüğün fotoğrafını koydum. Ya bir kere bunların neden bu kadar çok paylaşıldığı o bambaşka bir konu. Onu artık psikologlarla beraber oturup <laughs> değerlendirmek lazım. Çünkü benim çok ilginç bulduğum bir konu yani. Ee, insanların özel hayatlarını dışarıya, sosyal medyaya bu kadar yansıtmaları altında nasıl bir gerekçe var hakikaten merak ediyorum ben. Ama bizim konumuz üzerinden düşünecek olursak, şimdi haliyle kadınlar, erkekler, eşler bunları sosyal medyadan gördükleri zaman çok haklısınız.
Benim evliliğim neden böyle değil? Neden eşim bana bunları yapmıyor? Eee, neden biz bu kadar mutlu değiliz? Niye biz tatillere gitmiyoruz? Neden eşim bana sürekli hediyeler almıyor? Niye çiçek almıyor? Gibi sürekli sorgulamalar ve ne kadar iyi olursa olsun ilişkiden, hayattan bir memnuniyetsizlik ortaya çıkmaya başlıyor. E bu durumda ne oluyor? Sürekli çatışmalar, tartışmalar, kavgalar, memnuniyetsizlik, yeter, yeterli bulamama gibi sebeplerle insanlar kendilerini hakim karşısında buluyorlar en nihayetinde. Davalar açılıyor. Eee, o yüzden sosyal medyanın, eee, özellikle son dört beş yıldır, eee, birkaç tane sosyal uygulamanın özellikle çok aktif kullanılmaya başlamasıyla boşanma oranları çok arttı. Bunun bir sebebi dediğim gibi, eee, tahammülsüz şey seviyesini, yetersizlik seviyesi, ilişkilerde yetersizlik seviyesini, eee, göz önünde sermesi. Diğer bir durumda sosyal medyada çok kolay sosyalleşebiliyoruz. Yani artık işte birebir de görüşme, işte birebir de konuşma, oturup sohbet etme gibi durumlara gerek, gerek kalmadı artık. Sosyal medyadan bunları yapabiliyoruz. Hem görüntülü konuşabiliyoruz, hem yazışarak konuşabiliyoruz ve çok daha rahat insan tanıyoruz. E bu durumda ne oluyor? İster istemez, e, erkek için de geçerli, kadın için de geçerli bu. Aldatma oranları da yükseliyor.
Heh.
Şimdi biz, e, boşanma davalarında mesela bizim için sosyal medya kayıtları çok ehemmiyetli delil. İşte, e, yapılan yazışmalar, işte paylaşımlar, e, mesela fotoğraflar konuluyor, fotoğraflardaki yakınlık seviyeleri, mesela o, e, sosyal, e, paylaşım sitelerinde o, e, ki yazışmalar vesaire, yapılan yorumlar bilmem ne. Biz bunları avukat olarak şeylerde, boşanma davalarında çok sık kullanıyoruz. E, insanlar tabii ki delil niteliği var.
Kanıt değeri var değil mi? Kanıt olarak kabul ediliyor. Evet.
Tabii ki sosyal medya, bu da WhatsApp olur, işte Facebook olur.
Açıktan kullanıyorsa onu.
Tabii tamamen açıktan kullanıyorsa, gösteriyorsa, e, şöyle dışarıdan birinin çok rahat erişim sağlayabileceği bir şeyse eğer, şimdi sizin herhangi bir sosyal medyadaki arkadaşınız sizin sayfanıza girdiği zaman bunları görebiliyor.
Kullanıyorsa evet.
E, e tabii bunların da bir şekilde fotoğraflarını alıyoruz. Bunları delil olarak mahkeme dosyasına sunduğumuz zaman, e, işte biz zinayı da ispatlayabiliyoruz. İşte farklı, e, boşanma sebeplerini de ispatlayabiliyoruz. Artık bunlar çok rahat bir hale geldi. E, sosyal medya evlilikleri, aile kurumunu yavaş yavaş bitiriyor.
Yani o zaman e, söylediklerinden şunu çıkartıyorum. Şimdi iki şekilde etkiliyor.
Evet.
Birincisi e, beklentiler yükseliyor.
Evet, çok yükseliyor.
Yani eşindeki beklentiler yükseliyor ve bu da hani sanılıyor ki ya bu insanların, o sosyal medya paylaşımı yapanların hiçbir dertleri yok, hiçbir tasarı yok. Bunlar hiç tartışmıyorlar. Bunlar sürekli sarmaşıyorlar. Sürekli bir pasta kesiliyor.
Herkes çok mutlu.
Her gün doğum günü kutlanıyor falan.
Evet.
Yani e, bir böyle bir özenme oluyor. Kıskanma oluyor. Ya bizim niye böyle değil diyor.
Tabii.
Buradan ben söylemek istiyorum. Böyle bir şey yok. Her insanın hüznü var. Ben güzelliklerin paylaşılmasına da karşı değilim ama onların hayatları da sizden farklı değil. Bir insanın hayatında yirmi dört saat mutluluk olamaz.
Hüzünleri de yaşayacağız, acıları da yaşayacağız, acılarımızı da yaşayacağız. Bunları ötelemek ya da böyle bir e, tamamen yirmi dört saat gülebileceğimiz bir yaşam yok maalesef. Yani zaten öyle bir yaşam çok da sıkıcı da olurdu.
Evet, evet.
Bazen sevinçler de çok bayatlayabilir. Sürekli seviniyorsun düşünsene.
Tabii.
Yani e, yirmi dört saat sürekli üç yüz altmış beş gün tatil yaptığını düşün. Tatil tatil olmaktan çıkardı.
Tabii canım, artık beşinci altıncı gün sıkılmaya başlıyorsunuz.
Ha tabii. Evet tabii.
Bir ehemmiyeti kalmıyor.
İnsan, insan yorulacak, üzülecek. İnsanız çünkü bütün duyguları, hiçbir duygumuz bize, hiçbir duygumuz anlamsız. Her duygunun bir anlamı var. Hüzünleneceğiz, zorluklarla karşılaşacağız. Sonra zorlukları yendiğimizde de başaracağız. İşte olayın bir boyutu böyle etkiliyor. Diğer yandan da ben de bir araştırma yapmıştım iki bin on yılında. Şunu gördüm o zaman da. Yani İstanbul ölçeğinde bilimsel bir araştırma değildi. Yani aldatmalarda da sizin de söylediğiniz gibi çok etkili olduğunu. Çünkü bunun da e, o işte bu araştırmada şunu bazı sorular sorduk. Neden mesela işte aldatıyorsun, eşin de bu duruma geliyor. Birincisi gizem, değil mi? Birincisi gizemli.
Evet.
İkincisi orada kendini çok farklı gösterebiliyor kişi. Karşıdaki kişi çok iknacı olabiliyor.
Saklayabiliyor daha doğrusu gerçek kişiliğini, evet.
Saklay- saklayabiliyor. Gerçek kişiliğini saklayabiliyor. Bir de kolay yani kolay iletişim kurabiliyor. Mesela diyelim ki böyle bir şey olmasa birisi diğerini aldatması için düşün, düşünmek zorunda kalabilir ve vazgeçebilir.
Tabii canım.
Çocuğunu düşünür, eşini düşünür, vazgeçebilir ama orada e, bunu bir anda karar verebiliyor, hızlı karar verebiliyor.
Ve uygulamayı da hızlı koyabiliyor.
Hızlı koyabiliyor, hızlı koyabiliyor.
Çünkü çok rahat.
Ha bu arada şu da tabii, şunu da uyarmak gerekiyor. Çok ciddi düzenler var, çok oyunlar var. O tuzaklara düşmemeleri gerekiyor. Özellikle genç kızlara kurulan tuzaklar var. Çok bana bunun çok mail geliyor.
Evet.
Ya buna da çok dikkat etmeliler. Genç kadınlara kurulan tuzaklar var. Çok dikkat etmeliler.
Tabii.
Yani dolayısıyla da hakikaten sosyal medyayı kullanırken belki de okur yazarlığı, sosyal medya okur yazarlığının da üzerinde durmak gerekiyor.
Evet, o çok önemli bir eğitim zaten.
Yani yoksa hani bütün hayatları alt üst olabilir. E, o yüzden de hani e, bu söylediğin şey gerçekten son derece önemli. Şimdi biz aldatma dedik.
Evet, evet.
Bir e, şimdi bir bir kadın ve erkek e, eşinin kendisi aldattığını iddia etmesi durumunda en büyük zorluk, daha önce söylemiştiniz ona, e, kanıt, kanıtlama zorunu.
İspat etmek. Evet, çok zor.
Mesela e, nasıl kanıtlar? Öyle bir şey ki e, Türk Ceza Kanunu mesela, onları da anlatırsanız bize. Yani engeller var.
Hı hı.
Her şeyi de siz kanıt olarak sunamıyorsunuz.
Tabii ki. Evet, ya, hukuka aykırı deliller var.
Yargıtay'ın bazı kararları da var. Onları biraz anlatırsanız çok memnun olurum ya.
Tabii, tabii, evet. Şimdi şöyle, eee, biraz evvelki ye eee, konuşmada söylediğimiz gibi, şimdi boşanma davalarını açarken, eee, zinadan emin bile olsanız, eee, ki dediğim gibi ispatlaması çok zor olduğu için biz avukatlar zaten en başta müvekkillerimize söylüyoruz, yani bunu ispatlamak çok zor. Onlar çok kolay olduklarını ben hissediyorum aldatıldığımı diye. Bu şekilde ispatlamak çok zor yani. Eee, hâkim önündeki delillere, dosyaya bakıyor. Öncelikle davayı bir kere hem genel boşanma sebeplerinden hem de zinaya dayalı boşanma sebeplerinden açmak lazım ki zina da e, gerekçesi reddedilirse genel boşanma sebeplerinden en azından.
Çok önemli bir bilgi. Çok önemli bir bilgi. Yani iki nedenle açıp Ha, diyelim ki birisini kanıtlayamazsa hiç olmazsa diğeriyle yoluna devam edebilir.
Tabii ki. Tabii ki, aynen öyle. Yani en azından bununla alakalı bir şüphe duymanız, eşinizle alakalı o, eee, gerilim bile boşanmaya sebep olabilecek bir, eee, üründür diye düşünüyorum. Şimdi zinanın nasıl ispatlanması gerektiğiyle alakalı Yargıtay'ın çok Yargıtay, eee, Yüksek Mahkemesi'nin çok değişik kararları var. Bir kere şöyle ispatlanabilir: İşte otel kayıtları, eee, ondan sonra bu H T S dediğimiz telefon kayıtları, ondan sonra kişilerin, eee, görüşme kayıtları, tabii ki işte, eee, özellikle bu, eee, aldatma fiili eğer dışarıda gerçekleşiyorsa işte bunların, eee, görüşmeleri ve yakınlaşmalarıyla alakalı o, eee, fotoğraflar vesaire.
Görüşme kayıtları yani kesin.
Eee, işte onun dışında, eee, kadının veya erkeğin eşi evde yokken evine birini alması ve onun uzun saatler kalması, o çok önemli. Yargıtay'ın bununla alakalı en önemli kıstası uzun saatler kalması ve eve gelinen vakit. O çok önemli. İşte gündüz, e, normal bir saatte geliyor, bir saat kalıyor, arkadaşıdır girip çıkabilir diyebiliyor bazen. Orada, e, kesinlikle zina eylemi gerçekleşmiştir demiyor. Ama saat önemli, e, hangi saatlerde geldiği önemli ve kaldığı saat çok önemli. Bunları, e, göstermek çok önemli. Dediğim gibi otel kayıtları, uçak bileti, e, beraber, e, tatile gidilmesi durumunda o uçak biletleri vesaire. Bunlar, e, totalde bir araya getirildiği zaman zinanın ispatlanması amacıyla kullanılabiliyor. O konuda bir sıkıntı yok. Ama şimdi sıkıntılı olan durum şu ki,
Peki bir şey soracağım. Şimdi bir mesela e, benim bir bilgisayarım var, eşimin de bilgisayarı var. Bir tane de ortak kullandığımız bilgisayar var.
evet.
Herhalde ortak bilgisayardaki bilgiler de olabiliyor mu delil olarak?
Şöyle, her iki tarafın ortak kullanımı olan bir ürünse orada tabii ki, e, o kullanılabilir.
Ha. Ha, o kullanabiliyor. O, kanıt olarak kullanabiliyor.
Orada bir sıkıntı yok. Ama onun dışında şimdi hukuka aykırı delil dediğimiz bir, e, delil kavramı var bizim. Öncelikle ona değinmek çok önemli. Şimdi, e, bundan birkaç sene öncesine nazaran, e, yine kulaklarını çok çınlattık.
Çok önemli.
Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi'nin şöyle bir kararı var. iki bin sekiz tarihli karar diye yanlış hatırlamıyorsam. Evlilik birliği içerisinde, e, genel manada özetlersek eşlerin birbirinden ayrı özeli yoktur. Yani evlilik içerisindeki her şey, işte bu kamera kayıtları, ses kayıtları vesaire, işte eve, e, kamera yerleştirilmesi, ses kaydı yerleştirilmesi, bunlar da dosyalarda delil olarak kullanılabilir.
Evet, evet.
Bunların hukuka aykırı olduğu iddia edilemez diye bir kararı vardı. Bu karar çok eleştirilmişti o dönemde. Çünkü şimdi bireylerin anayasa tarafından tanınan bir hakkı var. Bir kere evli bile olsan bu senin, e, temel haklarından birinden vazgeçmeni gerektirmez. Bütün hukukçular tarafından doktrinde de çok eleştirildi.
Evet.
Ondan sonra Yargıtay Hukuk Genel Kurulu iki bin on dört tarihinde bir karar verdi. Dedi ki bu hukuka aykırı delillerle alakalı, e, yapılan ses kayıtları, görüntü kayıtları, eşten gizli olarak bu casus program yüklenilmesi, biliyorsunuz bu çok kullanıldı. Dosyalarda, davalarda çok kullanıldı ama tabii hukuka uygun delil olduğu için çoğu zaman bunun aksini iddia edemedi karşı taraf.
iki bin on dörtte, e, Yargıtay Hukuk, e, Hukuk Genel Kurulu dedi ki hayır dedi, bunlar dedi hukuka aykırı delildir dedi. Ondan sonra ikinci Hukuk Dairesi geçtiğimiz sene iki bin on sekiz, iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında çok yakın bir tarihte yanlış hatırlamıyorsam bu tür kayıtların içtihadından döndü. Bu tür kayıtlar hukuka aykırı delildir dedi.
Ha.
Yani bunları kullanarak dava açarsanız bir, e, bu dosyadaki, e, delilleriniz dinlenmez. İkincisi Türk Ceza Kanunu tahtında çok yeni tarihli, iki bin, iki bin on dokuz tarihli olduğunu, e, diye hatırlıyorum, yanlış olmasın.
Kaç tarihinde bu karar? Kaç? Yeni mi? Yok. on dokuz tarihli. Çünkü daha önce benim gördüğüm bazı kararlarda bunlar hep işte diyelim ki eve düzenek kuruyor adam falan, onlar hep kanıt olarak kabul ediliyordu.
iki bin yirmi de olabilir. Tabii tabii. Tabii tabii. Ka- Şimdi kabul edilmiyor.
Şimdi artık şimdi artık edilmiyor.
Tabii, asla edilmiyor.
Hukuk Genel Kurulu mu bu kararı verdi?
Şöyle iki bin on dört tarihinde Hukuk Genel Kurulu bu kararı verdi ama yine de şimdi ikinci Hukuk Dairesi içtihat değiştirmediği için yerel mahkemede böyle kararlar çıkabiliyordu ve bozulmuyordu ilginç bir şekilde.
Ha, ha, anladım.
Şimdi geçen sene şey içtihadından dönünce ikinci Hukuk Dairesi tamamen içtihadından dönünce artık bizler de, e, hem derin bir nefes aldık, e, çünkü çok sıkıntılı oluyordu yani.
Ha, ha, ha.
Şimdi müvekkillerimiz geliyor, hukuka aykırı delilleri kullanmak istiyor.
Tabii.
Şimdi bizler de hukukçularız.
Tabii. Tabii.
Yani hani bunların, e, T C K tahtında şeyi de var, suç niteliğinde de olabilir.
Ceza yani evet tabii.
Tabii tabii aynen öyle. Şimdi bu hukuka ön-, şöyle örnek vereyim. Eşinizin bilgisayarına veya telefonuna gelip bir casus program yüklüyorsunuz.
Ha.
Ya da eşiniz evde yokken eve kamera taktırıyorsunuz. Eşinizin arabasına çip taktırıyorsunuz. Ya da ses kaydı cihazı taktırıyor, taktırıyorsunuz. Şimdi bunlar hem özel hayatın gizliliğidir. Ondan sonra hem kişilerin, e, konuşmalarını gizli olarak, e, dinleme suçunu oluşturur ve benzeri aslında T C K tahtında bir sürü suç oluşturur ve karşı taraf eşiniz, e, sizi şikayet ettiği zaman hakkınızda ceza dosyası açılabilir. Bir de hop oturup onunla ilgilenmek gerekecek.
Ya şimdi bu çok önemli bir şey söyledin aslında. Nitekim burada mesela avukat da çok zor durumda kalabilir. Müvekkil ısrarla bu delili kullanmak isteyebilir.
Tabii, evet.
Bilmiyor çünkü.
Hayır, hepimiz karşılaştık bununla.
Bu arada bu arada bu şeyi yani ben boşanma davası için bu delili kullanayım derken bir de ceza davası açılabilir o kişiye.
Tabii, aynen.
Çünkü özel hayatın gizliliği ilgili T C K'da madde var. Kişisel verilerin korunması ilgili korunması ilgili ve, ve ağır cezalar var.
Kişisel verilerin korunmasıyla alakalı kesin. Tabii çok ağır.
Ağır cezalar var ve kişisel verilerle ilgili galiba şikayete de tabi değil bazı şeyler.
Evet, evet.
Yani doğrudan korum yani yani şey ya burada hakikaten bu bence bu karar şu anlamda isabetli olmuş.
Doğrudan kurum şey yapabiliyor. Kurulun yönlendirmesiyle resen araştırma yapılıyor.
Çünkü tartışılıyordu. Çok tartışılıyordu. İşte bazı kararlarda işte diyor ki tamam bu olabilir deniyordu.
Çok tar- Hı hı.
İşte sesini kaydetmiş eşini veya işte evde bir düzene kurmuş dediğiniz gibi falan.
Hı hı.
Yani bazı kararlarda olmaz deniyordu. Yani bu şeyin de yani bir hukukçular için de bir sıkıntı yaratıyordu mutlaka.
Tabii tabii biz de bilemiyorduk hangisini, hangisi hukuka aykırı delil, hangisi değil bilemiyorduk yani.
Evet tabii. Hani, hani kullanalım kullanmayalım da tabii. Şu anda peki ben çok önemli bir bilgi vermiş oldum.
Hı hı.
Şu anda demek ki bu e, Bu deliller, yani e, hukuk dışı elde edilen deliller hiçbir şekilde kullanılamıyor mu?
Evet. Kullanılamıyor. Hukuka aykırı delil şu anda.
Bu Hukuk Genel Kurulu kararı mı?
İki, evet, iki bin on dört tarihli Hukuk Genel Kurulu kararı bu şekilde. O dönemden beri ekseriyetle içtihatlar bu şekilde.
Ha.
Ufak tefek, e, sıkı...
iki bin on dokuzda karar Hukuk Genel Kurulu kararı mı şeyin mi?
iki bin on dört tarihinde Hukuk Genel Kurulu kararı var.
Ha, karar tamam.
Ama Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi'nin o dönemden bu yana bu konuyla alakalı verdiği bir karar yoktu.
Ha.
Çünkü bizim aslında bu durumlarla alakalı biz avukatların baktığı bir daire vardır. ikinci Hukuk Dairesi. ikinci Hukuk Dairesi o dönemden bu yana ilk defa geçen sene iki bin on dokuz yılında dedi ki evet dedi, ben içtihadımdan dönüyorum, hukuka aykırı delildir.
Ha. Tamam. Çünkü böylece iki bin on dört yılında genel kurul kararına dönülmüş oldu. Ve artık bundan sonra işte ben e, bunu sesini kaydettim eşimin, bunu götüreyim mahkeme falan deme şansları yok.
Evet. Yok, hayır, kesinlikle yok.
Ya şimdi bu e, ben gerçekten hani e, iki tarafı anlamaya çalışıyorum. Çok zor bir durum. Yani bir insanın e, aldatılmış olması kadın ve erkek için o e, çok e, ciddi travma yaratacak olan bir durum.
Evet.
Yani onu e, hani elinde bir kanıt var, onu en azından görüyor. Bunu mahkeme sunamaması da tabii bir e, şey, bir ispat zorlaştıran bir şey.
İşte ispatı zorlaştırdı aslında biraz. Evet.
Yani bence, ben açıkçası acizane düşüncem şu. Türk Ceza Kanunu'nun özellikle özel hayatın gizliliği ilgili e, maddeye bir istisna konulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü eşler arasında özel hayatın gizliliğinin olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Siz biraz ikinci Hukuk Dairesi'nin eski kararını destekleyenlerdensiniz.
Ha tabii. Yani ben evet çünkü çünkü e, çünkü bir yerde hani e, bu defa ne oluyor biliyor musunuz? Yani o evlilik birliğini e, e, temelden sarsacak bir durumla karşı karşıya kalıyorsunuz ama hukuk elinizi kolunuzu bağlıyor ve e, kanıt sunamıyorsunuz. Yani o ama bu yapılmadıkça, yani Türk Ceza Kanunu'nda bir değişiklik yapılmadıkça bu sorunu temelden çözmek hakikaten çok zor.
Evet.
Zor. Zor.
Ee, ama işte şöyle bir sıkıntı çıkabiliyor o zaman da Cengiz Bey. Hani bu özellikle iki bin sekiz tarihli karardan sonra eş-, uygulamadaki şeylere baktık. Ee, yani, e, bunlar çok abartılabiliyor. İşte, e, eşinin bilgisayarına çip takması, işte telefonuna casus program yüklenmesi.
Ha. Bir şey yokken de bunu yapabilir.
Yani tabii tabii bunu sürekli yapıyorlar çünkü şey diye düşünüyorlar.
Ha, tabii.
Biz evlilik birliği içerisindeyiz. Zaten evlilik birliği içerisinde özel hayatın gizliliği gibi bir durum söz konusu değildir. Ben eşi olduğu için bunu yapabilirim diye düşünüyor ve artık bunun ucu bucağı yok. Ucu bucağı olmadığı için de bu kötü kullanıma çok açıktı. İşte nasıl bir orta yol bulunabilir?
Şimdi burada ya çok önemli bir duyuruda bulunmuş olduk. Şimdi şu anda çok çok önemli bir şey. Yani burada o yüzden hani kendini sıkıntıya sokma istemiyorlarsa bu tür yollara gitmesinler. Çünkü o delilin bir defa hukuki değeri yok.
Hem hukuki değeri yok. Evet.
Hukuki değeri yok. Yani bir onu mahkemede ayrıca da bir ceza davasıyla karşılaşabiliyorlar.
Tabii.
Yani ben bunu, bu şu an mevcut durum bu. Yani biz öyle ve olsun veya böyle olsun demiyoruz ama mevcut durum bu. O yüzden de hani e, ya sonra ben açıkçası şunu da tabii üzülüyorum. Yani evlilik tabii güvene dayalı. Yani evlilik güvene dayalı bir ilişki. Hani bir insan e, E, bu işi yürütemiyorsa, yürütemiyor ise tokalaşacak.
Hı hı.
Herkes kendi yoluna gidecek. İstediğini, istediği, isteyen istediğini yapacak. Yani hakikaten o e, güveni e, suistimal edecek bir durum olması durumunda da o evliliğin artık ayakta kalması da mümkün değil yani.
Evet.
İmkansız bir şey.
Ama işte şu, yani özellikle zina sebepli boşanma davaları neticeleri itibariyle diğer boşanma davalarından biraz daha farklı olduğu için hem avukatların yönlendirmesi hem de biraz bilen, eee, şahısların, eee, zina sebebiyle boşanma davası açmaları gibi bir durum ortaya çıkabiliyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Niye? Çünkü tazminatlar çok daha yüksek. Yani sadakatsizlik sebebiyle, zina sebebiyle neticelenen bir boşanma davasında, iii, işte farklı kusur sebepleriyle olan boşanma davasından belki dört kat, beş kat, on kat daha fazla tazminat alabiliyor kadınlar.
Ha.
Artı veya erkekler, evet sürekli kadınlar diyorum kusura bakmayın.
Ve erkekler diyelim ya. Çünkü erkek affedersin. Evet.
Veya erkekler. Eee, artı bir de şimdi edinilmiş mallara katılma rejimiyle alakalı farklı bir durum ortaya çıkabiliyor. Yani bir boşanma davası zina sebebiyle sona ermişse mal paylaşımı davasında ama sadece edinilmiş mallara katılma rejiminde bu geçerli. Hakim şuna karar verebiliyor. Ya diğer tarafın, eee, zinayı gerçekleştiren tarafın katılma alacağını tamamen kaldırabiliyor ya da ciddi bir indirim uygulayabiliyor. E, şimdi böyle bir durum ortadayken şimdi aldatılan tarafın da hani bunu kazanç olarak da düşünüyor.
Ha, evet. Onu biraz daha somutlaştıralım, somutlaştıralım. Yani ben şunu mu doğru mu anladım? Şimdi diyelim ki bir zina söz konusu. Birincisi e, mağdur olan taraf yüksek tazminat isteyebiliyor.
Evet.
Diğeri de ayrıca da edinilmiş mallara katılmayla ilgili herhalde.
Evet, hı hı.
Şimdi e, iki tarafın da birbirine hani edinilmiş mal nedeniyle bir sorumlulukları var.
Tabii, katılma alacakları var.
Yani şeyin e, mağdur olana daha yüksek bir e, kısmını herhalde almasına karar verebiliyor.
Tabii, daha fazla kısmını almasına karar da verebilir.
Evet.
Ku yani dosyanın durumuna göre, eee, kusurlu tarafa, eee, hiç katılma alacağına hükmetmeyebilir.
Ha, hiç katılım alacağı veremeyebilir.
Yani öyle karşılaştığımız durumlar da var.
T C K şey e, Medeni Kanun iki yüz otuz altı mıydı acaba?
iki yüz otuz altı, evet, iki yüz otuz altıncı maddesi.
iki yüz otuz altı mıydı? Evet, evet, evet.
Şimdi bu çok sert bir durum olduğu için tabii maddi olarak ciddi bir durum olduğu için
Çok sert bir durum tabii. Çok sert bir durum. Bir de, bir de şimdi tabii şöyle büyük bir kızgınlık da yaşanıyor.
Evet.
Ben özellikle açıkçası bu tür e, travmalar, çünkü düşünsenize yani bir kadın ve erkek e, bir e, böylesi bir travmayı hakikaten kaldırmak, bir psikolojik yardım da alınması gerektiğini düşünüyorum. Çok zor bir durum. Çok zor bir durum. Özellikle çocuk varsa daha da zor bir durum.
Tabii.
Ya ben ne olursa olsun ya yani orada e, yani çocuk varsa özellikle yani bunun böyle e, çıkıp gitmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bu iş yürümüyor artık eyvallah deyip çıkıp gitmenin açıkçası daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
Ya işte programın sonlarına geliyoruz. E, bitiriyoruz şeyi, programı. Ben bu arada kitaplarımdan armağan etmek istiyorum.
Ve çok teşekkür ediyorum.
Bu benim son, son çıkan son çıkan kitabım.
Evet, bunu okumamıştım zaten.
E, şu bu İkbal Gürpınar'la birlikte yazdığımız bir kitap.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hı hı. Evet, onu biliyorum hocam.
E, bu aşkın bir yüzü. Bunu e, uzman arkadaşlarımız tavsiye ediyor. Ki özellikle boşanmadan önce okumalarını tavsiye ediyorum ben de.
Evet.
Çünkü kadın gözüyle, erkek gözüyle e, aynı olayları evet, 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 evet.
Tabii şimdi uy- uygula- uygulamada olan hem de bizler için de çok yararlı olacağı kanaatindeyim.
Yani bir Bir roman hem kadın gözüyle aynı olarak hem de erkek gözüyle anlatıldı. Orada gerçekten o açıdan doğru. Şu mucizeler daima yanında. Umarım keyif alırsın sen de.
Çok teşekkür ederim hocam.
Şu da bir yine roman.
Çok sağ olun.
İşte Şantaj Çemberinde Aşk diye roman.
Şantaj çemberinde aşk. Hocam çok teşekkür ederim.
Keyifle okumanı diliyorum.
E, bunlar imza da alacağım sizden.
Evet, sağ ol. Tabii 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 memnuniyetle memnuniyetle memnuniyetle.
<chuckles> Muhakkak.
Ee, son söylemek istediğin şeyler varsa Sibel Hanım.
Ben çok keyif aldım yani bugünkü konuşmadan. Hem sizinle konuşmaktan keyif aldım hem konuşulan konulardan keyif aldım ama sizin aslında programın en başından beri söylediğiniz şey çok önemli.
Evet. Evet.
Yani e, boşanma davaları bir e, ticari kaynak, işte bir e, ticari kazanç haline getirilmemeli. Özellikle arada çocuk varsa dediğinize katılıyorum.
Evet.
Yani belki anlaşmalı boşanmaların yahut e, o taleplerin, o kızgınlığın biraz daha azaltılıp biraz daha makul ve mantıklı çerçevede sonlanması taraflar için de, çocuklar için de, aile için de, toplum için de çok daha yararlı.
Teşvik edilmesi, evet, evet. Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok mutlu oldum.
Ben de çok keyif aldım.
Gerçekten e, ben de bilgilenmiş oldum.
Estağfurullah, çok keyif aldım ben de.
Sevgili takipçilerim, değerli meslektaşım Sibel Dolgun Hanım konuğumdu. Görüşmek dileğiyle başka programda.